Minecraft ama her zıpladığımda bir sonraki zıplayışım artıyor. Ve oyun sonlarına doğru işler inanılmaz zorlaşıyor. Bu arada elli bin abone olmaya çalışıyorum. Videoyu beğenip abone olduysanız iyi eğlenceler. Ve selam, tekrar hoş geldiniz. Şu an sıfır zıplamam var ve ne kadar fazla zıplarsam o kadar fazla zıplamam artıyor. Yani şu an ilk ve son zıplamam olacak büyük ihtimalle normal olarak. Ve zıpladım, evet, bu sıradan bir zıplamaydı ve şu an bir zıplamam oldu. Ve tekrar zıplarsam, evet, artık daha fazla yukarı zıplıyoruz. Peki ya tekrar zıplarsam? Ve evet, bayağı yükseğe zıpladık şu an. Ağacın üstüne çıktım. Tamam, daha fazla zıplamamam gerekiyor. Çünkü bu ileride bize çok sıkıntılı şeyler yaşatabilir. Özellikle Nether'da vesaire. O yüzden bu videoda bol bol Clash, M L G vesaire bir şeyler yapacağız. Ama ondan önce şuradan birazcık odun kıralım. Çalışma masası yaptım. Aa, keşke aşağı inmeseydim. Tekrar yukarı çıkamayacağım. Çünkü zıplamam gerekiyor çıkmak için. Ama aklımda şöyle bir fikir var. Tahtalardan meşe basamak yapabiliriz ve bu sayede zıplamadan yukarı çıkabilirim kolaylıkla. Mesela şu ağaca gideceğim ve tamam, kendime böyle merdiven yapabilirim. Ama bu bizi bayağı uğraştıracak. Şöyle bir tane kazma yapıyorum. Hemen bir taş kıralım. Bir saniye, merdiven şeklinde yapmam gerekiyor. Tamam, yeterince taş kırdım. Hemen taş aletler yapalım. Tamamdır. Şimdi basamakla buradan yukarı çıkacağım. Bu bizi birazcık uğraştıracak. Böyle teker teker basamakları değiştirmem gerekiyor. Ve tamam, çıktım sonunda. Aa hayır, yanlışlıkla zıpladım. Elim space'e gidiyor otomatik olarak. Neyse tamam. Benim biraz daha basamak kasmam gerekiyor daha doğru düzgün hareket edebilmem için. Tamamdır, dört stack basamağım var. Artık etrafı gezebiliriz. Ve burada bayağı bir koyun var. Bunlardan güzel yemek olur. Ama zıplamadan öldürmem gerekiyor. Neyse tamam, yine de tek atıyoruz. Aa, şurada köy var. <laughs> Tamam, oraya gidelim. O sırada şu tavuğu da öldüreyim. Merhaba. Gerçekten böyle yukarı çıkmaya alışmam gerekiyor bu arada. Birazcık zor. Tamam, güneş batmadan şu köye gitmem lazım artık. Şu samanları hemen kırıp yemek ihtiyacımı karşılamam lazım. Tamam, şöyle bir tane saman balyasını bırakacağım. Bir tane saman balyasını bıraktım çünkü saman balyasını altımıza koyduğumuzda aldığımız hasarı çok fazla düşürüyor. Yani ileride işimize yarayabilir bu. Ve hava kararmış. Selam köylü. Ee... <laughs> Görüşürüz. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Saman balyası da M L G yapmak birazcık zor. Yani havadayken altıma koymak su kovasına göre çok daha zor. O yüzden su kovası yapmam gerekiyor. Ve bilin bakalım ne eksik. Aa, mecbur altıma blok koy... Oha, çok fazla yukarı zıplıyoruz. Bir saniye. Mecbur altıma zıplayarak blok koymam gerekiyor. Hayır, çok fazla zıpladık. Bayağı yükseğe zıplıyoruz şu an. Neyse, ben bunu öldüreyim hemen zıplamadan. Tamam, öldürdüm. Ve dört tane demir, çok iyi. Artık bir tane kova yapabilirim. Ve artık zıpladığımda altıma su koyarak hasarı önleyebilirim. Tamam, bu çok iyi. Bunu üçüncü slotuma koyuyorum ki hemen erişebileyim. Nether için de saman balyası kullanırız. Nether'da biliyorsunuz ki su koyamıyoruz. Yani tamam, şu an hazırız ama çok güçsüzüm. Benim birazcık kasılmam lazım. O zaman kasılmak için ilk öncelikle bir demir set falan olalım. Yani oyunu bitirmem için demir kazmaya falan da ihtiyacım var zaten. Ve o zaman hemen maden bulalım. Ve sanırım şurada bir maden var. Aynen öyle. Çok iyi. Buradan gidebiliriz. Şöyle hemen su koyalım altımıza. Tamam, kömür bulduk bile. Ama bizim demiri de bulmamız gerekiyor ve Enderman var. Of, zıplayamamak gerçekten çok sinir bozucu. Ve çıkmadı. Neyse. Ben şuradan kömürleri alayım.
Tamam, biraz daha maden derinliklerine inelim. Aa hayır, iskelet var. Aa zıpladım yanlışlıkla. Gerçekten isteyerek zıplamıyorum. Refleks olarak zıplıyorum ya. Elim boşluk tuşuna gidiyor direkt. Neyse şöyle bir kalkan yaptım. Şu an dokuz zıplamamız var. Yani bayağı yükseğe zıplarız eğer zıplarsam. Sen şöyle öl. Ve demir buldum sonunda. Birazcık demir topladım. Aa şurada da demir gördüm. Buradan yukarı çıkmak basamaklarla işkence gibi olacak bu arada ya. Bir saniye, aklıma bir fikir daha geldi. Ama çok fazla odunum yok. Merdiven yaparak da çıkabiliriz ama dediğim gibi çok fazla odunum yok. O yüzden neyse şimdilik çıkayım. Tamam, merdivenim bitti bile. Benim bayağı bir odun kasmam gerekiyor yukarı çıkınca. Şimdilik basamaklarla idare edeceğim. Tamam, şurada biraz daha demir var. Tamam, şurada biraz daha demir gördüm. Aa yanlışlıkla zıpladım. Ya elim boşluk tuşuna gidiyor. Ve bu yaratıklarla burada uğraşmak gerçekten çok sıkıntılı olacak. on beş zıplamam var. Gerçekten çok yükseğe zıplıyoruz. Şu demiri alabilir miyim lava temas etmeden? Tamamdır. Evet, zar zor on üç tane demir anca toplayabildim. Yani gerçekten zıplamadan bir yerlere gitmek inanılmaz uğraştırıyor. Ben videoyu bayağı bir kesiyorum, göstermiyorum ama gerçekten bir yerden bir yere giderken ömür geçiyor arkadaşlar. Bir de iskelet beni oklayıp duruyor. Ben o iskeleti öldürene kadar o öyle artık görüşürüz. Aa demir. Şu yukarı çıkma şeklime bak ya. Gerçekten çok uğraştım. Ve sadece bir demir için. Neyse ben biraz daha madenin derinliklerine gideyim. Tekrar yukarı nasıl çıkacağım hiçbir fikrim yok. Selam zombiler. Ve madenin sonuna geldik ve ben sadece on dokuz tane demir toplayabildim. Yarım saattir uğraşmama rağmen. Of, tekrar yukarı çıkmam gerekecek ve bu gerçekten çok zor. Yalnız o demirlerin oraya çıkmak için benim bayağı basamak kullanmam gerekiyor ve basamaklarım tamam, neyse ki biraz varmış. Aa şurada bayağı fazla demir var. Ben onları nasıl görmedim? Tamam, bu kadar demir bize fazlasıyla yeterli. Artık yukarı çıkabilirim ama bu birazcık uğraştıracak. Neyse hadi. Hayır ya, bunu ben daha önce nasıl düşünemedim? Zıplamadan da yukarı çıkabilirim diyecektim. Zıplamam arttı suya girince. on dokuz zıplama oldu. Ama zıplamış sayılmam ki. Of neyse artık şu yukarı çıkalım lütfen. Tamam, space'e basmamam gerekiyormuş. Space'e bastığımda zıplama sayılıyor. Aa yine zıpladı saydı. Hayır, yirmi zıplamam oldu. Abi ben bu videoda yirmi kere zıplamadım ama <laughs> hayır ya. Tamam, şu an yirmi zıplamamız. Ya bir sen eksiktin <laughs> Creeper cidden. Tamam neyse, yirmi zıplamayla yukarı çıktım. O zaman köye gidip şu demirleri bir ısıtayım ben. Şöyle suyla çıkabilirim ama hayır, suyla çıktığımda da zıplama sayıyor. Kafayı yiyeceğim ve köy nerede göremiyorum. Tamam, aklımda bir fikir var. Zıplayacağım ve bayağı yükseğe çıkacağım. Bu sayede köyü görebilirim. Bakalım ne kadar yükseğe zıplıyoruz bu arada. Oha! Bulutlara gitseydik bu ne? Tamam, köyü bu arada şurada gördüm ufaktan. O zaman ben şu demirleri vesaire ısıtayım. Şöyle bir demir set olayım, demir eşyalar yapalım vesaire. Ve demirlerimiz pişti. Demir set ve demir eşyalar yaptım. Şimdi benim oyunu bitirebilmem için çok fazla basamağa ihtiyacım olabilir. Yani bir yerlerden bir yere gitmek için. O yüzden benim deli gibi basamak kasmam, yani odun kırmam gerekiyor ve burada kocaman bir orman var.
Ve tamam, iki stack odun kastım. Şimdi bir envanter düzeni yapıp bayağı bir basamak craftlayacağım. Bakalım ne kadar basamak yapabiliyoruz ve <laughs> oha, envanter dolusu basamak yaptım. Bu bize <laughs> bence oyun boyunca yeterli olur. Keşke birazcık da merdiven yapsaydım. Hemen craftladım, unuttum. Neyse. Şöyle birkaç eşya daha aldım. Aa, saman balyası unutmayalım çünkü Nether'da su kovası kullanamıyoruz. Saman balyasıyla clutch yapacağız Nether'da. Son kez bir kere daha zıplamak istiyorum. Bakalım ne kadar fazla uçuyoruz. Hatta o sırada bir lava pool bulmaya çalışalım. Çünkü lava pool'dan, yani lava havuzundan oyunu bitireceğiz. Şöyle bir zıplıyorum ve etrafta lava havuzu yok. Hayır. Tamamdır. Aa, yine zıpladım yanlışlıkla. Elim alışmış ya. Şöyle basamaklarımızı alalım ve lava pool aramaya başlayalım. Arada bir zıplayacağım bu arada bulmak için. Tamam, burada bir kere daha zıplayabilirim. Ve hayır, yine bulamadım. Bence Nether'dan döndüğümüzde bulutların üstünde falan zıplayacağız bu arada. Çok sıkıntı olacak. Ne kadar yüksek olursa M L C yapması da o kadar zor oluyor çünkü. Tamam, burada bir kere daha zıplıyorum. Hazır mısınız? Ah, lava havuzu buldum cidden. Tamam. İşe yaradı taktiğim. Oraya doğru hemen gidelim. Tamamdır. Şimdi buradan hemen bir portal açıyorum. Yalnız buraya blok koymam için zıplamam gerekiyor. Yani şu şeyin üstünde. Tamam ama çok da mantıklı değilmiş. Yani şu suya atlamaya çalıştım. Hem koyarken oraya eğim tutturup hem suya atlamak yani birazcık zordu, yapamadım. Neyse. Şimdi şöyle hemen portalımızı açalım. Benim buraya da blok koymak için zıplamam gerekiyor. Tamam, bu sefer yapacağım. Hadi. Koyamadım. Neden koyamadım? Bir daha zıplıyorum ve şu an çok yüksek zıpladık. Şuna bak. Ee, yemin ederim bastım koymadı. Hayır, ne oluyor? Abi her şeyi berbat ettim ve bir kere daha zıplama sayıldı bana. Şu an otuz bir zıplamam var. Ben oraya blok nasıl koyacağım? Tamam, daha basit bir yolu varmış. Suyu da şuradan alırsam tam portalımız hazır. Ama benim çakmam yok. Tamam, şurada çakıl gördüm. Ve tamam, tekte çıkardım. Çok iyi, hemen şöyle gidelim. Umarım yakında Bastion veya Fortress buluruz. Bulamasak da sorun değil. Bu arada saman balyasını aldım. Artık zıpladığımda altıma saman balyası koyacağım. Ve oha, Bastion var yanımızda. Ama bir saniye. Ee, bu piglinler bize saldırıyor. Bunun için benim altın bot yapmam gerekiyor ve şurada altın var. Oraya zıplayarak gideceğim ve... Hayır, tavana çarpıyorum. Bu çok kötü oldu. Tamam, şuradan zıplayalım. Neyse ki kılıcı yapabiliyorum. Tamam, sorun değil. Birazcık saman kılıç diğerlerine göre zor. Şuradan altın parçalarını alıp hemen bir altın bot yapmam lazım. Çünkü bana saldırıyorlar. Tamam, şurada bayağı bir altın parçası var ama umarım clutch yapabilirim. Tamam, yaptım. Ee, ama bunlar bana saldırıyor. Görüşürüz. Hayır, benim acilen altın bot yapmam lazım. Öleceğim yoksa. Hayır, öleceğim. Acilen altın bot yapmam gerekiyor. Gaz, bir sen eksiktin cidden. Hayır, ateş etme. Ya gaz ateş ederken bot yapmaya çalışıyorum, şaka gibi. Neyse, şu an botumuz var, artık bize saldırmayacaklar. Şu an tek yapmam gereken şuradaki altınları alıp Ender Pearl almak. Tamam, oraya zıplayarak gideceğim ama Tamam, yaptım, sorun yok. Ve şu an gerçekten inanılmaz yükseğe zıplıyoruz. Aa, ruh kumu varken bunun üstüne çıkamıyorum. O zaman böyle gideceğim. Tamam, geldik. Aa, zalim piglin de var. Burası gerçekten birazcık tehlikeli şu an. Keşke merdiven yapsaydım. Merdiven de daha kolay olurdu. Neyse, önemli değil. Şuradan altın bloklarını alalım. Tamamdır. <laughs> İki stack'ten fazla altınımız var. Bu çok iyi. Şöyle üst kata çıkıp hemen ben bir trade yapayım. Ne oluyor? Korktum bir an. Sorun yok, ölmedik. Şu altınları da alalım. Ee, geldiler bile. Al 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 al, bana vurma. Tamam, sizi şuraya hapsedebilir miyim? Sen de gir içeri. Okey, tamam, hapsettik, sorun yok. Yukarıdakileri de buraya çekelim hemen. Şöyle bir tanesine vurdum. Arkadaşına niye vuruyorsun ha? Seni pis herif. Lan zalim piglin geldi. Dur dur dur. Ee, hayır. Of tamam, bu gerçekten birazcık riskliydi. Ve şu an siz ne yapıyorsunuz? Lan nasıl geldim buraya? Az önce ne oldu? Tamam, artık Ender Pearl alabilirim bunlardan. Tamam, bu kadar bize Ender Pearl ve Obsidian yeterli. Şimdi bizim Fortress bulmamız gerekiyor ama <laughs> ben bu haldeyken Fortress nasıl bulacağım hiçbir fikrim yok. Şu, neyse bayağı bir basamağımız var, illa buluruz ya. Umarım o da çok yakında çıkmaz çünkü bana herkes kurgu diyor yorumlarda ama arkadaşlar gerçekten kurgu yapmıyorum. Buradan şuraya zıplayabilir miyim? Yani birazcık zor gibi ama... Ah, yaptım. Gerçekten samanla yapmak sudan gerçekten çok ama çok daha zor. Evet, yakınlarda hiç Fortress yok. O kadar uzağa görüyorum ama bence şu taraflarda Fortress var. Ruh kumundan gitmedim. Ruh kumunda daha spawn oluyor çünkü. Benim bayağı bir yol gitmem gerekecek. Ghast bir sen eksiktin cidden. Hayır. Abi Ghast ateş ediyor. Hem de iki tane. Bunlar çok sıkıntı ya. Bir de gözükmüyor. Hayır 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 hayır. Bir saniye. Of! Bu G G. Ateş direncini Blazer için almıştım ama tamam. Of, çok korktum bir an. Ölüyordum, bir buçuk kalp kaldım. Kalp krizi yaşayacaktım. Of tamam, sorun yok, kurtulduk. Ghastlar varken yol yapmak gerçekten çok zor. O yüzden ben Ender Pearl atacağım. Hem ateş direncim de var şu an. Tamam, merhaba. Tamam, o zaman bir kere daha zıplıyorum. Hazır mısınız? Şu ekmeğimi yiyeyim ve... Lan!
Abi gele gele nereye zıpladım ya?
Tamam, Pearl'ü daha fazla harcamamam gerekiyor çünkü oyun bitecek. Tamam, çıktım. Oha! G G. İskelet bir dur artık. Bırakın beni lütfen, oyunumu oynayacağım. Ben Fortress'ı nasıl bulacağım böyle? Hadi bir Fortress lütfen lütfen. Neden yok? Aa, bir tane daha Bastion buldum. Hayır, Fortress bulamadım ama. Yukarı çıkmak için böyle bir taktik buldum bu arada. Birazcık garip ama artık profesyonelleştim yani zıplamadan gitmek konusunda. Ve çıkmaz yola geldik. Bu arada bu çektiğim en uzun videoydu. Şu an üç saattir kayıttayım. Hiçbir video için bu kadar uğraşmamıştım. Of, cidden çok yoruldum ve sen hala bu videoyu izleyip like atmadın ya, ben ona gerçekten çok üzülüyorum dostum. Aa, iskelet sesi geliyor. Sonunda çıktık herhalde.
Merhaba. Oha, Fortress buldum. <laughs> Yemin ederim Fortress buldum. Şu an ne kadar mutluyum anlatamam ya. Kaç saat oldu oynayalı. Benim nerede zıplamam kırk dokuz oldu bu arada ya. Yanlışlıkla space'e mi basıyorum? Benim mi haberim yok? Bence klavyemden space tuşunu çıkarmam lazım. Şöyle hızlıca merdiven yapıyorum. Bu arada teknik geliştirdim. Şuna baksanıza. Ateş direncimi keşke harcamasaydım ama zorundaydım ya. Yapacak başka şeyim yoktu. Aa, spawner varmış burada. Ben şimdi fark ediyorum. Ve karşısında da spawner var. Her videoda iki spawner da yan yana çıkıyor şansıma. Bu hiç iyi bir şey değil aslında ve ben buradan yukarı çıkamıyorum. Of, bu gerçekten çok zor olacak. Zıplamadan onları vurmak çok zor. İnanılmaz zor.
Mesela ben şu an onu nasıl vuracağım buradan?
Hadi öl artık. Hayır, uzaklaşma. Oraya gidemiyorum ben. Senin burada ne işin var? Oha, dokuz yaptım hem de. Gerçekten Blaze çubuğu konusunda şanslıyım ama. Ve dokuz tane bize fazlasıyla yeterli, artık gidebiliriz. Vay be, sonunda videonun sonlarına geliyorum. Şu an siz beni çok kısa bir sürede izliyorsunuz ama ben inanılmaz fazla uğraştım bu video için. Ve o zaman artık gidebilirim. Merhaba dünya. Şu an bu arada elli iki zıplama seviyem var. Hatta bunu biraz daha arttıralım mı? Tamam, elli üç elli. Şu an altmış yaptım ve bunu yüz yapacağım. Gerçekten merak ediyorum. yüzde ne kadar yukarı gidiyoruz. Tamam, şu an yüz bir zıplamam var. yüz bir zıplama gerçekten çok fazla. Yani normalden yüz bir kat daha fazla zıplıyoruz. Ve evet, şu an bunu deneyeceğim. Ve umarım ölmem. Yani ölürsem video burada bitecek. Bir saniye, daha kolay bir yolu var. Ben buraya sudan bir alan açsam daha mantıklı değil mi? Ve zıplıyorum. <laughs> Evet. Oha, şu an yeri göremiyorum ve güneşi bile geçtik. Şuna bak. Bulutların yanındayım şu an. Gerçekten çok uzak ve tamam, suyu tutturdum, sorun yok. Bu arada neden aşağı su koydum? Çünkü çok yüksekteyken su kılıcı yapmak çok zor oluyor. Yani hatta hız ivmesinden dolayı yapılamadığı olabiliyor. Yani o yüzden altıma garanti olsun diye yaptım, video burada bitmesin. Ama end'de bir altıma su koymadan yapmayı deneyeceğim. Yani anladınız siz, tam anlatamadım ama. Tamam, şuradan hemen bayağı bir ender gözü yapalım. on altı tane bize fazlasıyla yeter. Attım ilkini ve buradan go. Lan! Ya suya gireyim derken zıpladım ve ben nasıl clutch yapacağım? Bir saniye, orada su var ama. Ee, tamam. Ya yanlışlıkla yine zıpladım. Refleks olarak hep boşluk tuşuna basıyorum. Kafayı yiyeceğim. Bana portalı bulana kadar. Oo. E şöyle bir kere daha zıplayalım. Zıplaya zıplaya gitsek bence daha kolay olur ama clutch yapması gerçekten çok zor olacak. Umarım ağacın üstüne düşmem. Tamam, ağacın üstüne düşmüyoruz. Of, yaptım. Gerçekten çok zor bu arada. Zıplaya zıplaya bulmaktan yürüyerek bulmak daha kolay. Çünkü zıplarken havada çok fazla zaman geçiyor. Yoksa korktuğumdan falan değil yani, anlarsınız ya. Şurada uyuyalım. Burada bir göz daha atıyorum ve cidden okyanusta mı? Hayır ya, okyanustayken bulmak zor olur sanırım. Tamam, şöyle ben bir üç tane tekne yapayım, ne olur ne olmaz. Hatta ben şöyle hızlı ilerlemek için buradan direkt zıplayayım. <laughs> Tamamdır. Böyle çok daha kolay bir şekilde ilerleyebilirim ve şu an uzaydayız sanırım. Ama tekrar zıplayamayacağım. Yani sanırım burada suyun içindeyken zıplayamam. Aynen, zıplayamıyorum. O zaman artık teknenin üstündeyken zıplayabilirim ama bir dakika. Tamam, iki fazladan tekne yapmışım. Şöyle iki tane daha tekne yaptım, tamamdır. Bir kere daha zıplayıp göz atacağım.
<laughs> Oha. Tamam, burada bir göz attım ve tamam, burada bir göz daha. Aa, geçtik. Şurada bir tane daha. Aa tamam, burada bulduk Stronghold'u. Tamam, direkt aşağımızda herhalde. Şuradan kıralım bakalım. Şu üstümü kapatmam lazım. Tamamdır. Umarım doğru yere iniyorumdur ve... Oha, okyanusta olduğumuz için hemen girdik Stronghold'a. Vay be, sonunda videoyu bitiriyorum ya, kaç saat oldu. Aa buldum, merhaba. Artık gidebiliriz ve bu gerçekten çok zor olacak. Umarım ölmem. Burada tekneyle de clutch yapabiliriz. Hatta şöyle bir deneyeyim. Aynen. Tamam. Tekneyi de kullanırız. Ama su daha kolay. Tekne bayağı bir zor. Aa, Ender Pearl'ümüz de var. Tamam. Clutch yaparız her türlü, sorun yok. Girmeden önce keşke bir yay yapsaydım. Neyse. <laughs> Şöyle birazcık yukarı çıkmam lazım ama bayağı bir zıplama kastım şu an. Ve zıpladım. Oha! End adasını göremiyorum şu an. Sadece ejderha küçücük gözüküyor. Ender Pearl atsam. Oh tamam, yaptık. Şimdilik bir zıplamayalım. Benim bu kristalleri nasıl kıracağım hiçbir fikrim yok şu an. Yani mecbur zıplayarak kıracağız. Bir daha zıplıyorum. Umarım clutch yapabilirim. Bu arada aşağı inmesi gerçekten çok uzun sürüyor. Zıplamasam daha iyi. Ve yaptım. Tamam, sorun yok. Keşke yay yapsaydım. Şu an benim bayağı yaya ihtiyacım var. Bayağı okum da var. Ama yapacak bir şey yok. Zıplamadan gitmek çok daha kolay bu arada. Zıplayınca bir saat havada kalıyoruz. Neyse ki bayağı basamağım bloğum falan var. Lan ejderha. Lan Enderman beni kovalıyor. Ben yukarı nasıl çıkacağım? Tamam, zıplayalım. Tamam, bu sefer tekneyle clutch yapacağım ama gerçekten çok zor. Oha, yaptım. Benim bir daha zıplamam gerekiyor. Hayır ya. <laughs> Yaptım, çok iyi. Yayım olsaydı her şey çok daha kolay olabilirdi. Yaptım, clutch'a bakar mısın? Ejderha şaka mısın? O kadar uğraştım ben oraya gitmek için ya. Görüşürüz. Zıplayarak gitmek gerçekten daha kolay ya. Ee, kuleyi tutturmam lazım. Yes. Tamam, son iki tane kaldı, onları da hemen gidelim. Tamam, sadece bir tane kafesli kaldı. Görüşürüz. Tamam, hepsini kırdım ama ejderhayı öldürmek hepsinden çok daha zor olacak. Zıplamadan öldürmem lazım. Ee, ne oluyor şu an? What? Tamam. Bir de seninle mi uğraşacağım ya? Oy, nasıl combo attım ama. Tamam, o zaman tek yapmam gereken ejderhanın gelmesini beklemek. Zaten yayım da yok. Ejderha ortaya geldikçe vuracağım artık. Yapacak bir şey yok. Burada bekleyelim. Ve ortaya geliyor. Tamam, vuruyorum şu an. Bu arada arada eğlenmek de lazım. O yüzden <laughs> zıplıyorum ve şu an ee, umarım yapabilirim. Birazcık zor olacak ama. Tamam, yaptım. Timing çok önemli burada. Ve ejderha yine ortaya gelmiş. Tamam, çok iyi. Zıplayarak vurmak isterdim ama zıplarsam ne olacağını hepiniz biliyorsunuz. Boyum yetmiyor herhalde. Tamam, şu an bayağı canını azalttım. Çok iyi. Hadi gitme. Tamam, bayağı vurdum. Bir dahaki gelişinde ölecek büyük ihtimalle. Zıplama sayımı iki yüz yapmak istiyorum. Bir saniye. Bakalım iki yüzde ne kadar yukarı çıkacağız. Tamam, şu an bayağı bir zıplıyorum. Zıpla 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 zıpla. Tamam, iki yüz yaptım. Şu an iki yüz zıplamam var. Ve hazırsanız zıplıyorum. <laughs> Tamam, şu an zıpladım ve... Oha, şu an uzaydayız. Tamam, aşağı inmemiz ne kadar sürecek? Şöyle bir Ender Pearl attım. Tamam, bayağı yukarı çıkıyoruz ya. Ejderha gelene kadar ne kadar yapabilirim acaba zıplamamı? Aa, ejderha geliyor. Tamam, bu sefer öldüreceğim seni. Lütfen gitme, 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 gitme. G G, yes. Öldürdüm. Ejderha ile birlikte biz de yukarı çıkalım. Oha. Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Portala atlayabilmem lazım şu an, bir saniye. Tamam, G G.